Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde size toplu veri değiştirme olayından bahsedeceğiz. Bir de Excel sayfası oluştururken sabit verileri veya dinamik bir veri sayfası nasıl oluşturulur? Buna basitçe değineceğiz. Hemen örneğimizi gösterelim. İlk olarak toplu olarak verilerimizi nasıl değiştirebiliriz? Eğer elimizde bir tablo ve veri seti varsa, bunda da çok uzun işlemler de sürüyorsa ve görmüş olduğunuz listedeki, mesela burası şu şekilde karmaşık bir liste haline getirelim. Birçok veri var ama hangi verilerin ne olduğunu bilemiyorsak ve biz de buradaki verileri ayıklamak istiyorsak yapacağımız işlemi değineceğiz. Buradaki tablomuzu seçiyoruz ve Ctrl H, Ctrl H tuşuna basıyoruz. Buradaki bul ve değiştir sekmesi. Aradığımız ve değiştirmek istediğimiz değeri üstte yazıyoruz. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. Boşluklar çok önemli. Boşluk ekleme, çıkarma, bu işlemler çok önemli. İşleminizi ona göre yapın. Mesela bizim veri setimizdeki sıkıntımız şu olsun. 8'den sonra boşluk virgül olsun. Örneğin böyle bir sıkıntımız var. 8 sayısının yazılı olduğu bölümlerin bu şekilde hatalı yazıldığını görelim. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Hemen Ctrl H yapıyorum. Benim sıkıntım ne? Veri setimde yanlışlıkla yazılan bir virgül var. Önünde de bir boşluk var. İlk önce virgülle ilgili bir değişiklik yapalım. Diyelim ki virgüllü olanı bul ve yeni değer değiştir. Yani boşluk. Hiçbir şey yazmıyorum buraya. Boş bıraktım gördüğünüz gibi. Değiştir dedim. İlk veriyi değiştirdi. Ama hala görünüm düzelmedi. Neden? Düzelmemesinin sebebi şu. Ben oradaki veriyi boşlukla veya ben düzeltmediğim için bu sıkıntı hala devam ediyor. En sondaki de düzeltmiş veriye bakıyorum. 8 sekmesini düzeltti. Ama arada bir de boşluğumuz var. Tam olarak buradaki boşluğu seçmezseniz işleminiz düzgün olmayacak. O yüzden diyorum ki boşluk virgülü bul. Bunun yerine yeni değerine hiçbir şey. Hiçbir şey yazma. Yani başka bir Türkçe ifadeyle boşluk değeri bul ve sil. Peki bu işlemi ne yap? Tümünü değiştir. Yani sayfanın veya seçmiş olduğumuz seçimin içindeki bütün verilere bu işlemi uygula demek. Tamama bastığım zaman 2, 4, 6, 8 tane 8 sayım var. Tamamı düzelmiş olacak. Tümünü değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi 8 tane 8 sayımın tamamında bu değişikliği yaptı. Bu sadece bir örnekti. Sizin sıkıntınız veya almış olduğunuz veri Peki yazımın yanlışlığına göre bir çözüm öneri getirmeniz gerekiyor. Genelde bunlar string değerlerde çok karşımıza çıkıyor. Veya Türkçe karakter uyumsuzluğuyla karşımıza çıkıyor. Ne bileyim mesela bazı sitelerden aldığımız verilerde Türkçe karakterler düzgün görünmüyor. Onun yerine acayip karakterler gösteriyor. Mesela yumuşak G yazdığımız yerde ne bileyim bu şekilde bir işaret çıkıyor. Veya Ş yazdığımız kısımları soru işaretiyle gösteriyor. Bu tarz işlemleri toplu bir şekilde tek seferde düzeltmek için soru işaretini aratıyorum. Soru işaretini bulduğu yerlerde Ctrl H'de ne yapıyorum? Ş harfiyle değiştir veya buradaki şapka işaretini bulduğun yerleri yumuşak G harfiyle değiştir gibi toplu bir şekilde veri setimi rahatlıkla düzenleyebiliyorum. Peki dinamik bir veri seti nasıl oluşturulur ona bakalım. Basit bir yol işareti izleyeceğiz bu konuda. Verimizin bulunduğu yere sabitleyeceğiz. Örneğin D1 hücresinde ben bu sabiti yazıyorum. Diyorum ki mesela teknolojik yardım. Bu benim sabitim. Sabit olarak bu değeri D1 hücresini kullanacağım. Mesela veri sayfamı oluşturuyorum. Belirli yerle geldiğim zaman D1 sabitini kullanarak yazıyorum. Mesela buraya ne yazacağım? E-mail adresim işte teknolojik yardım veya site ismi teknolojik yardım yazacağım. Bu sabiti kullanmak için şu şekilde yazıyorum. Bu biraz da formül yazmaya geliyor ama daha basit bir örnek vermek gerekirse oradaki sabiti şu şekilde de yazabilirsiniz. Mesela diyelim ki sitemiz eşittir diyorum. Bu gördüğünüz gibi formül yazmadan kullandık. Eşittir D1. Sitemiz teknolojik yardım. Şimdi ben burada bütün veri sayfamı buradaki sabitlere göre veya birden fazla olabilir buradaki sabit. O şekilde hazırlarsam burada yaptığım değişikliğin tamamı tüm sayfaya otomatikman yansıyacaktır. Mesela değiştirelim. YouTube teknolojik yardım. Bu şekilde yazdığım zaman sitemize eklemiş olduğum sabit otomatikman YouTube teknolojik yardım şeklinde değişti. Çünkü buradaki referansı D1 olarak verdim. D1'de yaptığım değişiklikler bunun gibi referans verdiğim bütün hücrelerdeki değişikliklere otomatikman yansıyacaktır. Bunun gibi referanslı işlemler yaparsanız statik bir işleminiz olur ve burada sadece referans alınacak hücrelerdeki yaptığınız değişikliklerle tüm tablonuzu yeniden farklı farklı şekilde oluşturabilirsiniz. Bu ne işinize yarıyor? Örneğin bir tablo oluşturdunuz. Buna farklı isimlerde yazdırmak istiyorsunuz. Referanstaki 3-4 tane satırı yazdığınız zaman hızlı bir şekilde sayfanız ona göre oluşacaktır. Örneğin bir yazı olabilir, bir mektup olabilir, toplu mektup.
Bunun gibi referansla yazdıracaksınız. Daha sonra o satırı değiştirip farklı formatlarda kayıt veya yazma işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde dinamik bir sayfayı oluşturacaksınız. Tabii bunu ileride makroya girdiğimiz zaman çok daha hoş bir görsellikli bir işlemde kullanacağız. Aynı mantık üzerinden hareket edeceğiz. Şimdilik burada basit bir işlem olduğu için ve bu veri değiştirmeyle ilgili olduğunu düşündüğüm için bu konuya kısaca bir değindik. Videomuzu burada noktalandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.